Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzeller güzeli Hande Erçel'den yepyeni görüntüler geldi. Hande Erçel'in yeni dergiden yeni röportajı başladı arkadaşlar ve röportajdan olan kamera arkası görüntüleri sizlere sunuyorum. Hande Erçel çok ilginç yanıtlarda bulundu ve soruları yanıtladı arkadaşlar. Röportaj çıkar çıkmaz sizlerle de paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.